dört Haziran iki bin yirmi üçte yapılan liselere geçiş sınavı bugün açıklandı. Açıklamalara göre iki bin yirmi üç liselere gen-, geçiş sınavı L G S Türkiye birincisi beş yüz tam puan alarak Bahçelievler BİL Koleji sekizinci sınıf öğrencisi Meryem Vahid olmuştur.
Sevgili öğrencilerimiz, kıymetli okulumuzun yöneticileri ve öğretmenlerimiz, iki bin yirmi üç liselere giriş sınavı dört Haziran tarihinde yapılmıştı. bir milyon otuz bin yüz doksan beş öğrenci katıldı. Tüm Türkiye'de okumakta olan sekizinci sınıf öğrencilerinin yüzde seksen ikisi bu sınavlara katıldı. Sınav sonuçları bugün itibariyle açıklandı. Açıklanan sınav sonuçlarına göre Bahçelievler BİL Koleji öğrencimiz Meryem Vahid bütün sorulara doğru cevap vererek beş yüz puan aldı ve bu sonuçla Türkiye birincisi oldu. Türkiye şampiyonu oldu. Öğrencimizi tebrik ediyoruz.
yüz tam puan alan iki bin yirmi üç L G S Türkiye birincisi okulumuz öğrencisi Meryem Vahid'i konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Aslında konuşma yapacak pek bir şey yok ama söyleyebileceklerimden <laughs> yani şunu söyleyebilirim. Çok heyecanlıyım. Bütün hocalarıma ve okulumuza çok teşekkür ederim. Sonuçta emeğimde onların da çok büyük bir katkısı var. <laughs> Teşekkür ederim.
Bilde başarı bir kültürdür diyoruz. bin dokuz yüz doksan dört yılından beri L G S ve Y K S, lise ve üniversite sınavlarına öğrenci hazırlayan köklü bir geçmişi olan Bil Eğitim Kurumlarında bu senede bayrağımızı Bahçelievler BİL Koleji'nden öğrencimiz Meryem Vahid taşıyor. Biz öğrencimizin, e, şu detayını kaçırmayalım. Özellikle vurgu yapmak istiyorum. iki bin on dokuz yılında dört yıl önce Bahçelievler BİL Koleji'ni açtığımızda pandemi patladı. Meryem Vahid iki yıl uzaktan eğitim gördü ve BİL Koleji'nin güçlü hibrit eğitim platformlarıyla, güçlü öğretim ve eğitim kadrosuyla Meryem Vahid bu zorlu süreci de atlatıp sekizinci sınıfta tam puan yaparak L G S birincisi olmuştur. Emeği geçen ailesi başta olmak üzere öğretmenleri, yöneticileri, kurucuları ve tüm, e, arkadaşlarına ben teşekkür ediyorum. Çünkü birinci olduğun için bu başarı plaketin hep odanda dursun. Başarı bir yolculuktur. Lisede, üniversitede tüm hayatın boyunca başarıların devamını diliyorum. Bu bizim genel merkezimizin sana hediyesi. Bir de, e, rehberlik koordinatörümüz Ebru hocamız sana bir hediye.
Girmeden önce söz vermiştik. Şöyle bunu da vereyim sana. Tebrik ediyorum.
Şöyle bir fotoğraf alalım mı?
Servet Hocam, siz bir şeyler.
Meryem, başarılarının devamını diliyoruz. Tebrik ediyoruz. Hayat boyu başarıların devam etsin.
Evet, tebrik ediyoruz. Başarı kupası da odasında yerini alacak.
Sana hayat boyu başarılar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir resim çektim. Hayırlı olsun.
Tebrik ediyoruz. Okullarında durması için genel merkezimizden Bahçelievler BİL Kolejimize başarı plaketlerini takdim ediyorum. Artık her sene derece alan öğrencilerimiz Kayra, yine L G S derecesi yapan öğrencilerimizden İbrahim ve Azra. Onlara da bu başarı yolculuğunda
Tebrik ederim.
Çok mutlu ve heyecanlıyım. Çok, yani emeğimin karşılığını almak çok güzel.
Yoğun bir çalışma sürecinden geçtin mi?
Aşırı yoğun bir çalışma süreci değildi. Ben daha çok e, verimli soru çözmenin taraftarıydım. Çok fazla soru çözmek yerine. E, ama tabii ki okulda deneme ve etütlerle çok <laughs> yoğun bir süreç geçirdim. Çok mutluyum.
Türkiye birincisisiniz.
Evet.
Türkiye'de merak ediyorum açıkçası.
Heyecanlıyım. Konuş söyleyecek bir şey bulamıyorum. O yüzden ne söylesem ama mutluyum yani her şey. Tam optik sonuçları değil de yani cevap anahtarı çıktığında ağlamıştım <laughs> mutluluktan ama e, yani zaten annem ve ablam yanımdaydı sonuçlara baktığımızda.
Hı hı.
O yüzden hep birlikte ağlamıştık. E, sonra zaten bugün cevaplar çıktı. Böyle mutlu oldum dedim. Yapmış.
Hocaların ne dedi? Müdürleriniz neler dedi?
Hepsiyle konuştum zaten teker teker ve hepsi çok mutlular.
Hı hı.
Onlar da e, başarımı se- <laughs> sevinçle karşıladılar. Bilmiyorum ne desem. Sevindiler yani.
Peki. Ne yapacaksınız şu anda? Birinci oldunuz, sonra ne yapacaksınız şimdi?
Tatil.
Evet.
<laughs> Yatacağım.
Nereye, hangi liseye gitmek istiyorsun? Onlardan bahset.
Galatasaray'a gitmek istiyorum. Sonrasında da yurt dışında moda tasarımı okumak istiyorum.
Veli olarak gururlandım. Ee, çok gururlandım.
Hı?
Ee, çok sevindim. Ee, çok mutluyum. Şu an kelimelere dökmekten mutlu, yani mutluluğumu kelimelere dökmekte zorlanıyorum. Ama öncelikli olarak öğretmenlerine ve e, okuluna çok teşekkür ediyorum.